Evet sevgili Motto Futbol seyircileri, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Batman Petrolspor Teknik Direktörü Serdar Bozkurt. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Evet, hatırlatmalarımızı yapalım. Yayınımıza hızlıca başlayalım. Motto Futbol YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek görüşlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Süper teşekkür ve katıl butonlarıyla bizlere destekte bulunabilirsiniz. Yine videolarımızı hype bırakmayı unutmayın diyelim. Batman Petrolspor ile ilgili daha fazla içerik bekliyorsanız yorumlarda bekliyoruz. Ki zaten bu hafta sonu oynanacak Batman Petrolspor Elazığspor maçına da özel bir program çektik dün akşam. Dileyen seyircilerimiz o programı da takip edebilirler. Hocamıza sorularınızı bekliyoruz yorumlar kısmında. Ben gördükçe hem kendi hazırladığım soruları hem de sizlerin sorularını hocama iletmeye çalışacağım. Hocam öncelikle nasılsınız? Keyifler nasıl?
İyiyiz. Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Çok, çok şükür hocam bizler deyiz.
Çalışıyoruz.
Bizlerde de bir yoğun bir tempo var. Uzun zamandır bu programı, bu röportajı yapmak istedik. Bugüne nasipmiş.
Evet.
Geç olsun, sağlıklı olsun diyelim. Hocam tabii ki değerlendirmemize, röportajımıza başlayacağız, sorularımıza başlayacağız.
Evet.
Ama ilk etapta neler söylemek istersiniz? Batman Petrolspor serüveninin başlangıcından itibaren de alabilirsiniz. Batman Petrolspor ile sizi buluşturan faktörler neydi? İsterseniz biraz geri saralım. Akabinde hem bu sezonu, Batman Petrolspor hedeflerini hem gruptaki yarışı, yine sizin kariyerinizle ilgili birkaç soru soracağız. İlk etapta neler söylemek istersiniz?
Ya geçtiğimiz sezon geldik biz. Devre arası biliyorsunuz. Birinci maç oynanmıştı. İkinci maç itibariyle geldik. Bizi buluşturan şey ortak hedeflerimizin olması. Benim de şampiyonluk istemem. Bir takımı üst lige çıkarmak istemem. Batman Petrolspor'un da şampiyonluk hedefiyle yola çıkması bizi aynı hedefler doğrultusunda birleştirdi. Tabii buradaki proje de çok önemliydi. Yani her Türkiye'de birçok takım şampiyon oynuyor ama çoğu gerçekçi değil biliyorsunuz. Hedefler gerçekçi değil. Biz burada hedeflerin gerçekçi hedefler olduğunu inandığımız için geldik. Yönetim bize o konuda görüşlerini sunduğunda baktık aynı duyguları paylaşabiliyoruz yönetimle. O yüzden geldik. Ve geldiğimiz andan itibaren gördük ki bu şehir, bu yönetim birinci lige hazır. Sadece bu camiayı, bu takımı çıkarmak gerekiyor. Geçtiğimiz sezon takım olarak çok iyi performans sergiledik. Hem ligde sergiledik. Playoff'larda da öyle. Son penaltılarda elendik. Ama tabii yönetim, vizyonu olan bir yönetim olduğu için bize kampta şunu söylemişti. Playoff'larda kampa gittiğimizde. Hocam biz çıksak da çıkmasak da sizinle beraberiz. Bizim B planımız da hazır. Gelecek yılda bize vazgeçmek yok demişti Zeynel Başkan bana. Nitekim biz penaltılarda elendik. Ertesi gün pazartesi günü hemen pazar günü maçı oynadık. Pazartesi günü hemen yönetimden bir talep geldi. Hafta içi görüşelim diye. Biz tekrar devam etmek istiyoruz diye.
O doğrultuda yollarımıza devam ettik. Şu anda iyi gidiyoruz. Plan, program gayet iyi gidiyor, iyi uygulanıyor. Çok da uyumlu çalışıyoruz yönetimle beraber. Her şey istediğimiz gibi gidiyor. Umarım sezon sonunda istediğimiz gibi olur. Bu takımı üst lige taşırız.
Pekala. Mirza Akdeniz katılıyor. Teşekkür ediyoruz kendisine. Hayırlı akşamlar, iyi yayınlar demiş. Teknik direktör hocamıza da ligde başarılar dilerim demiş. Teşekkür ediyoruz değerlendirmeleri için. Evet, hocamızın sorularınızı da yorumlarda bekliyoruz. Gördükçe ileteceğim. Hocam o zaman bu sezon başlangıcıyla başlayalım. Şu anda tabii iyi giden bir Batman Petrolspor var. 5'te 5 yaparak grubunda lider şu an itibariyle ama oraya geleceğiz. Öncesinde sezon başında yönetimle beraber nasıl bir hedef belirlediniz? Hedef direkt şampiyonluk muydu? Yoksa öncelik playoff olsun ama olursa şampiyonluk muydu? Nasıl değerlendirirsiniz?
Ya şöyle bakmak lazım. Geçen yıl şampiyon oynamış bir takım var. Artı finalde penaltılarda elenmiş bir takım var.
Doğru.
Bu takımın hedefi playoff olamazdı. Bu takımın hedefi direkt şampiyonluk olurdu. Yani şampiyon oynamak da değil. Biz direkt şampiyonluk hedefiyle yola çıktık. Ona göre kadromuzu kurduk. Ona göre kadromuzu koruduk ilk başta. İskelet kadromuz kaldı, oyuncu grubumuz. Üzerine de çok değerli oyuncular kattık. Şampiyon olmuş oyunculardan aldık. Şampiyon olmuş takımlardan oyuncu aldık. Yani bizim için çok önemliydi. Kampa eksiksiz gitmek çok önemliydi. Biz kampa gittiğimizde hemen hemen bütün takımımızı tamamlamıştık. Tam kadro gittik. Sadece bir Okan Eken orada bize katıldı. O da bir haftalık süreçte yanılmıyorsam. Yani belki de 5-6 gün sonra katıldı. Onun dışında tam kadro bütün çalışmalarımızı yaptık. Bu bize bir avantaj oldu. Bu avantajını da lige başlangıçta görmüş olduk şu anda.
Pekala. Hocam tabii biz yanılmıyorsam Amedspor'da teknik direktörken sizden yine bir röportaj yapmıştık. O zaman da bu konuyu konuşmuştuk. İkincilikten çıkan takım sayısı konusunda. Bu 3'ten 4'e çıktı. Bu konuyla alakalı görüşünüzü yine merak ediyorum.
Ya olması gereken oldu. Öyle söyleyelim. 36 takımdan, hatta bazen biliyorsunuz 38-40 oluyor sayı. Takımların 3 tane çıkması çok adaletsizdi bakıldığında. Burada şöyle bir durum var. Yani özellikle playoff'lar çok daha zorluydu playoff'tan çıkmak. İkincilikte yani. En az 6 maç oynamak zorundasınız. Kendi grubunuzu geçiyorsunuz. Karşı gruptan bir takım geliyor. Onunla tarafsız da final oynuyorsunuz. O gün gününüzde olmazsanız, çok iyi takım olsanız bile çıkamayabiliyorsunuz. Böyle yaşanabiliyor. Birçok da yaşanmışlığı var zaten bakıldığında. Gerçekten çok zordu. Şimdi bence adil bir sistem oldu şu anda. Adil bir sistem oldu. Yani 4 takım çıkması gayet normal, uygun. Hiç yoktan ona göre de takımlar yatırım yapacaklar. Çünkü bazı başkanlar, Can kardeşim, bazen grupları gördüğünde fazla yatırım yapmıyorlar. Ben bu gruptan çıkamam diye. Şimdi bakıldığında gruplar belli olduğundaki lig başladığında biliyorsun bu şey oldu.
Doğru.
Lig başladığında 4 takım çıkacağı açıklandı.
Ben kararı yanlış buluyorum ama zamanlaması açısından çok uygun bulmadım hocam.
Evet, zamanlaması doğru değil. Bu mesela Haziran ayının sonunda veya başında veya Temmuz'da açıklansa çok daha uygun olurdu. Çünkü bazı başkanlar Evet, grupları gören başkanlar oluyor.
Takımlar ona göre plan yapardı.
Yatırım yapalım, yapmayalım, biz bu gruptan çıkabiliriz, çıkamayız, playoff'tan çıkarız diyen başkanlar oluyor. Böyle bakıldığında 4 takım çıkması, sadece bir gruptan birinciler çıkıyor. 2, 3, 4, 5 playoff oynayacak. Burada bir takım çıkması çok ciddi avantaj. İş playoff'lara kaldığında artık ikincinin, beşincinin çok fazla bir önemi de kalmıyor bakıldığında. Playoff'lar başka bir arena biliyorsun yani.
Evet.
Bu açıdan bundan sonraki yıllar böyle devam ettiği müddetçe çok daha çekişmeli olacağını ümit ediyorum.
Pekala. Beşir Çakır demiş ki hocam size inancımız tam, güvenimiz sonsuzdur. Batman Petrolspor'umuzu birinci lige çıkaracağınızdan eminiz demiş. Yine Deniz İnce de iyi yayınlar hocam, 10 numara bu sene kesin bizi şampiyon yapacak demiş.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz yorumları için seyircilerimizin. Hocam o zaman başlayalım. Önce ben ilk 5 haftayı tabii değerlendirmenizi isteyeceğim. 5'te 5'lik bir başlangıç bekliyor muydunuz? Fikstürü ilk elinize aldığınızda. Yine gruplardan bahsediyoruz aslında. İki grup arasında bir güç denge farkı olduğunu düşünüyor musunuz? Daha kolay bir gruba düştüğünüzü düşünüyor musunuz? Çünkü genelde kırmızı grup için daha zorlu grup şeklinde yorumlar var. Yarışta da yine beklediğiniz başlangıç oldu mu? Beklediğiniz, sizi favori gördüğünüz takımlardan beklentinin altında kalan veya sizi şaşırtan takımlar oldu mu? Bir grup değerlendirmesi alalım hocam.
Ya şaşırtan alan değil, bence gruplar gayet dengeli oldu bakıldığında. Diğer grup zor değil. Diğer grupta Malatya takımı büyük ihtimal küme düştü zaten biliyorsunuz.
Evet.
Adana takımı tutamadı. Mersin Mayor son anda takım kurdu. Yani bakıldığında orada eğer Mersin Mayor toparlayamazsa ilerleyen zamanlarda veya ikinci yarı toparlayamazsa düşecek takımlar belli. Mersin takımı toparlayamazsa diyorum ama yani toparlarsa iş başka. Geçen yıl biliyorsunuz devre çok ciddi yatırımlar yaptılar. Ama evet, ama Adana'yla Malatya takımı şu anki görüntü, bugünkü görüntüde gitti gibi görünüyor bakıldığında, yani takım kuramadılar.
Toparlayacak gibi duruyorlar hocam. Evet.
Böyle olduğu zaman orada şampiyona ve playoff şampiyon olacak takımlar belli, playoff oynayacak takımlar da belli ama onun dışındaki takımların birçoğu belki de ikinci yarı maçları çok normal oynayacaklar. Ben zaten playoff oynayamayacağım, düşmeyeceğim de deyip yani böyle bir salıverme modu vardır ya Türk futbolunda. Belki öyle bir durum var.
Evet.
Ama bizim gruba bakıldığında bizim grupta şu anda kim küme düşecek denildiğinde takım sayamıyoruz. Bakıldığında. En genç takım Buca takımı. Buca takımı en genç takım olarak çıkıyor ki onlarda da iyi oyuncular var. Yani bakıldığında öyle bir şey yok. Bizdeki ki 4 takım düşecek bizim grupta. 4 takım küme düşecek bakıldığında.
Evet.
Çok daha zorlu olacak bizim yarışımız. Ciddi anlamda zorlu olacak. Böyle olması çok daha iyi. Gruba bakıldığında tabii ki Urfa ile Elazığ bizim birinci rakibimiz bakıldığında çok ciddi yatırımlar yaptıkları için. Arkadan Muğla, Adana FK takımı, Beyoğlu, Yeni Çarşı takımı ciddi bir şekilde geliyor. Yani şöyle Beyoğlu takımı lige çok iyi başlamasa da bu ligin en iyi top oynayan takımlarından bir tanesi diyebilirim ben. Takip ediyorum onları. Yani sadece skor alamadılar baktığımız zaman. Oyunlarında bir sıkıntı yok. Skor alamadılar. Yani puansal duruma baktığında şu anda onlar sadece ayak kırdı ama puan olarak diyorum. Oyun olarak demiyorum onları.
Çünkü oyun olarak gayet iyi oynuyorlar bakıldığında. Ama onun dışında gayet lig şu anda normal gidiyor. Seyrinde ilerliyor diyebilirim ben. Ama 10. 12. hafta çok daha oturacak lig baktığında. Yani takımlar daha da şekillenecektir. Çünkü neden? Bazı verilen sözlerin yerine getirmediği takımlar çıkacaktır. Burada garda düşen oyuncu grubu olacaktır bakıldığı zaman. Yani yönetimsel sıkıntı yaşayan takımlar olacaktır. Teknik adamda sıkıntı yaşayan takımlar olacaktır. Bunlar 10-12. haftadan sonra yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlar. Şimdi lige herkes tam motivasyona, tam konsantrasyona giriyor. Ama şöyle bakıldığında birkaç takım da son hafta toplandı. Kepez takım mesela son hafta toplandı. Beykoz takımı fena bir takım kurmadı ama biraz geç kurdu bakıldığında. Böyle sıkıntı yaşayan takımlar da var. Erzincan takımı sonradan kuruldu ama fena bir takım olmadı. Yani biz kendimizi değerlendirdiğimizde, biz fikstürü elimize aldığımızda 5'te 5, 6-6, 3'te 3 yapalım hiç bakmadık. Maç maç bakıyoruz olaylara. Ki sezonun en hazır takımıyla oynadık. İnegöl takımıyla. Çok dirençli bir takımdı. Ben çok zor bir maç olacağını söyledim. Öyle de oldu zaten. Ondan sonra bir Erbaa'ya gittik. Zorlu bir deplasmandı bizim maçımızda. Onu kazandık.
Ki Şanlıurfa takıldı bu hafta Erbaa'da.
Yine evet, yine fiziksel olarak ligin en hazır takımı da bize İskenderun. Fiziksel anlamda yani. Onu söyleyelim. Daha sonra Erzincan deplasmanına gittik. Erzincan'ın biraz sıkıntıları var. Biraz daha geç toparlanacak bir takım. Ama iyi bir takımdı. Bize kadar mağlup olmamıştı sonunda baktı 3 maçta. Öyle bir takımla oynadık. Onları geçtik. Adana takım da aynı şekilde fiziksel olarak hiçbir sıkıntısı olmayan sadece yeni oyuncu grubu var. Yavaş yavaş oturtuyor sistemini Bekir Hoca ki çok da beğendiğim bir teknik adamdır kendisi. Onlarla çok zorlu bir maç oynadık. Çok da ciddi aldık. Çok da yani iyi hazırlandığımız bir maçtı. Öyle kazandık. Yani şu anda Elazığ maçına hazırlanıyoruz artık. Maç maç gidiyoruz. Yani böyle 3 maç, 5 maç diyerek bakmıyoruz. Tamamen maç maç odaklanıyoruz.
Pekala. Bu hafta da Elazığspor'la tabii oynayacaksınız. Çok zor bir karşılaşma olacak kuşkusuz ki. Hocam şimdi Elazığspor'un tabii bir maç eksiği de var ama arada da bir 7 puanlık fark var. O yüzden zaten iç sahada da olduğu için Elazığspor için aslında kaybedilirse çok şey, yani en azından Batman'a göre çok şey kaybedeceği bir karşılaşma olabilir gibi gözüküyor. Bu anlamda nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz? Elazığspor daha çok riskleri alması gereken taraf gibi duruyor. Pazar günü bizleri nasıl bir karşılaşma bekliyor? Hazırlıklarınız nasıl gidiyor? Elazığspor maçından bahseder misiniz?
Biz Elazığ her rakip olduğu gibi Elazığ'ın analizini yaptık. Onların çok etkili oyuncu grubu var bir kere, onu söyleyelim yani. Çok özel oyunculara sahip bir takımla oynayacağız. Boş bıraktığımız zaman neler yapabileceklerini biliyoruz. 4 maç oynadılar ama bakıldığı zaman 11 gol attılar. Yani gol atabilen oyuncu ön tarafı var. Özellikle ona çok dikkat etmek gerekiyor. Yani lige iyi başlamadılar. Bakıldığında 2 tane içeride beraberlik aldılar. Onu öyle söyleyebiliriz. Ama oynadıkları takımlar da fena takımlar değildi. Beyoğlu Yeni Çarşı'yla Adana FK takımı fena takımlar değildi.
Doğru.
Lig daha çok erken. Yani bu maç tabii bir derbi maçı. Elazığ bizim direkt rakibimiz bakıldığı zaman. Yarın bir gün seyircileri geldi, bu maç seyircisi oynanacak ama iç sahada çok daha avantajlı olacaktır Elazığ takımı. Bunun da farkındayız. Bu yarışın da her zaman içerisinde olacak bir takımdır. Biz ona göre oraya hazırladık. Ona göre gidiyoruz. Yani bu maçı kazandığımız zaman tabii ki yani 6. hafta olursa ciddi bir avantaj yakalayacağız ama şampiyon olduk diye bir şey söz konusu olmayacak. Elazığ takıma şampiyon dışında kalacak bir durum da söz konusu olmayacak. Yani bu bir şampiyonluk için çok önemli bir maç değil bakıldığında. Çünkü daha ligin 6. haftası. Bu hafta sonra 30 tane maç kalıyor. Olayı öyle değerlendirmek gerekiyor. Kaybedenin de evet, Elazığ kaybederse biz kazanırsak psikolojik olarak bir sorun yaşar ama tekrar toparlar. Onda sorun yok bakıldığı zaman. Çünkü 6 puanlar, 7 puanlar, 8, 10 puanlar 6. 8. 10. haftalarda çok da büyük bir önemi yok bakıldığında. Yani biz öyle hazırlanıyoruz. Biz işin o boyutuna hiç bakmıyoruz. Elazığ'la aramızda şu anda 7 puan var ama Elazığ bir maça eksik olabiliyoruz. Hani olaya öyle bakmıyoruz. Sadece sahada yapacağımız görevlere odaklanmış şekilde hazırlığımızı yapıyoruz.
Pekala. Evet, Feyzi Erce demiş ki iyi yayınlar İmparator Serdar Bozkurt demiş. Batman her yönüyle güzel bir takım diye de eklemiş. Muallim de demiş ki Serdar Hocam şampiyonluk yolunda başarılar, inşallah şampiyonuz. Batman bu hafta Real Madrid gibi oynadı. Böyle devam ederse kimse liderliği alamaz bizden. Batman sizinle, sizi çok seviyoruz diye eklemiş.
Teşekkür ettik hepsine.
Evet hocam, tabii baktığınızda ya yarışta aslında konuştuk. Yani olabildiğince şu anda zaten hemen hemen size göre beklentinin altında kalan çok takım yok gibi gözüküyor. Sadece skor anlamında Beyoğlu Yeni Çarşı dediniz. Fakat uzun soluklu kadrolara baktığınızda hangi takımları size oranla alternatif anlamında daha yeterli görüyorsunuz? Kadrolar karşılaştırması yaptığınızda Batman Petrolspor Lig'de en üst sıraya koyar mısınız ya da öyle söyleyeyim.
Ya bizimle beraber tabii ki ciddi hedef olduğu için Urfa takımı ve Elazığ takımını birinci sıraya koyuyorum. Yani baktığın zaman. Çünkü o hedefle yola çıkıldı. Ona göre transferler yapıldı. Kadro kalitesi anlamında. Şu anda bakımızda iki takım ve biz yarışı götüreceğiz gibi görünüyor. Yani yarışın içerisinde olacağız gibi görünüyor. Muğla takımı fena bir takım kurmadı. Muğla takımı fena bir takım kurmadı bakıldığında. Onların da ben yarışın içinde duruma göre olabilirler. Yani zorlayabilirler ve en kötü playoff hattı içinde %100 bulunacaklarını düşünüyorum. Çünkü kadroları öyle bir kadro. Adana takımı aynı şekilde. Adana FK takımı şampiyonluk için olmasa da playoff hattının içinde mutlaka bulunmaz, yani yarışın içinde bulunacak takım olarak bakıyorum. Artı Beyoğlu Yeniçarşı takımı. Bu yarışın içerisinde yani şampiyonluk değil yine playoff'un içinde yer alacaktır. Yani ben şöyle ayırıyorum olayı. Kendi düşüncem sadece. Çünkü sürpriz takımlar çıkabiliyor. Arka arkaya maçlar kazanıp potanın içine kendilerini atabiliyorlar. Bunlar yaşanabiliyor. Yani Urfa ve Elazığ'la beraber yarışın içinde ilk üçte bizim götüreceğimizi düşünüyorum. Artı 4. 5. 6. sırada Adana FK, Muğla, Beyoğlu Yeni Çarşı daha sonra gelecek diye tahmin ediyorum. Biraz o şekilde gidecek diye tahmin ediyorum. Diğer takımlar mutlaka işin içinde yer alacaklar ama mesela Kastamonu takımı sonradan kuruldu.
Doğru.
Lige iyi başladı. Burada sürpriz yapan takım İnegöl takımı. Aslında kimse çok fazla bu kadar çıkış beklemiyordu. Ama ben onları kampta da izledim. Bizim maçta da İsmail Hoca çok iyi bir takım kurdu. Çok dirençli bir takım kurdu. Bir kere onu söyleyeyim. Çok da iyi işler yapıyor. Puan olarak da şu anda iyi durumda. Yani bu takımlara sürpriz olarak bu işin içinde İnegöl'ün olacağını, playoff atletesi olacağını düşünüyorum.
Pekala. Hocam yönetimle aranız, iletişiminiz nasıl? Bir uzun vadeli planlama yaptınız. Buradan Başkan Hakan Toy'a da sevgilerimizi iletelim. Kendisi de hafta içinde de görüştüm inşallah. Yakın zamanda kendisiyle de bir röportaj gerçekleştireceğiz. Uzun vadeli bir planlama yaptınız mı Batman Petrolspor'da birincilik veya sonrası için?
Ya şöyle biz uzun vadeyle ilgili Hakan Başkan'la, Zeynel Başkan'la devamlı görüşüyoruz. Ama bu kağıda dökülmüş bir şey değil. Bizim gönlümüz bir olsun. Biz öyle bakıyoruz olaya bakıldığı zaman. Yani biz sözleşmelerin çok fazla bir önemi olmuyor fikir birliği olduktan sonra. Biliyorsunuz bu Türkiye'de 3 yıllık, 5 yıllık çok sözleşmeler oldu. 3 ayda ayrılanlar oluyor. Yani kağıda bağlı değiliz ama planlarımızı yapıyoruz, programımızı yapıyoruz. Buraya çok ciddi anlamda şu anda tesis yapılıyor. Süper Lig kalitesi bir tesis yapılıyor. Onun çalışmaları var şu anda. Onunla ilgili fikir alışverişinde bulunuyoruz. Yani uzun vadeli hedeflerimiz var tabii ki. Onu bir kere söyleyelim. Ama öncelikli hedefimiz kısa vadede burayı öncelikle birinci lige çıkarmak. Ondan sonra diğerlerinin konuşulması çok daha uygun olur. Çünkü bugünden geleceği konuşmak çok doğru değil. Bizim kısa vadeli hedefimize odaklanmamız gerekiyor. Bu takım birinci olarak çıkarmak için. Yönetimle çok uyumluyuz. Yani ben 12 takımda çalıştım. Çok değerli başkanlarla, çok değerli yönetimlerle çalıştım. Batman Petrol takımda şu an görevliyim. Herkesin yeri çok farklı ama buradaki yönetimle belki de uyum anlamında çalıştığım en uyumlu yönetim diyebiliriz yani.
Pekala.
Takım.
Diğer grupta Bursaspor da 5'te 5 yaptı. Burada da Batman Petrolspor 5'te 5 yaptı. Tabii bu durum tesislerde nasıl bir hava yarattı hocam? Şu anda nasıl bir ortamınız var? Biraz bahsetmek ister misiniz?
Ya bizim ortamımız güzel. Oyuncular zaten geçen yıldan çok oyuncumuz kaldı. Yani ilişkilerimiz iyi. Antrenman esasında herkes neler yapacağını biliyor. Sahayla saha dışında karıştırmıyor. Biz saha dışında ben ve ekibim oyuncularımızla arkadaş gibiyiz. Abi kardeş gibiyiz. Beraber oturuyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Beraber konuşuyoruz, beraber yemeğe gidiyoruz. 10-12 kişi futbolcularla. Öyle bir ortamımız var. Ama sahaya girdiğinde herkes işini yapıyor. Çünkü çok tecrübeli oyuncu grubumuz var. Ne deniliyorsa onu yapıyorlar. Onun dışına çıkmıyorlar. Bu konuda iyi. Tabii ki 5'te 5 yapan takımın havası her zaman iyi olur. Yüzler güler. Herkes mutlu olur. Personelinden futbolcusuna kadar, teknik heyetine kadar. Ama biz şunu biliyoruz oyuncuların. Bizim görevimiz bu. Yani bunu biz yaptık, çok büyük başardık anlamında değil. Bizim görevimiz bu. Asıl başarı şampiyonluktan sonra gelir. Onun da farkındayız. Adım adım gidiyoruz. Yani bu bizi şımartmıyor. Bu bizi havaya da sokmuyor. Biz yaptığımız işte mutlu oluyoruz sadece. Ondan sonra bir maç bittikten sonra hemen ertesi gün diğer maça odaklanıyoruz. Çünkü yolumuz çok uzun, bunu biliyoruz.
Pekala. Hocam tesisler demişken altyapıyla alakalı sormak istiyorum. Batman Petrolspor'daki altyapı durumu nedir? Gençlerle alakalı bir planlarınız var mı?
Gençlerle ilgili şu anda zaten 3 tane genç bize profesyonel oldu. Furkan, Duha ve kaleci Yusuf profesyonel oldu. Ya altyapı planlamamız çok uzun bir olay. Biliyorsun altyapıya ciddi yatırım yapmak gerekiyor. Yani altyapı bir yılda olacak bir iş değil. Altyapının en az 5 yıllık bir proje olması gerekiyor. Bu anlamda yapılacak tesisin içine altyapıya da bir tesis yapılacak. Sadece A takıma bir tesis değil. Altyapının hatta Batman'daki bütün amatör takımları kapsayacak detaylı bir tesis yapıyor. Valilikle beraber bir proje içerisinde şu anda yönetimimiz. Yani bunu onlarla konuştuk. Eğer çok ciddi kapsamlı bir tesis yapıldığı takdirde buradan bölgeden dışarıdan oyuncular da getirilip altyapıya daha farklı bir bakış açısı, daha farklı bir yatırım yapılabilir. Onları yönetimle konuştuk. Ama bunlar biraz daha üzerinde detaylı konuşulacak ve özellikle tesisin olacağı bir ortamda yapılacak işler diye düşünüyorum.
Pekala. Hocam bir şey soracağım ama belki konu dışı gibi gözüküyor ama bence konuyla bağlantılı. Şimdi biliyorsunuz Avrupa Kupalarında mücadele eden takımlarımız bayağı bütçeli kadro kuruyorlar. Burada tabii puan rekorları da kırıyorlar, gol rekorları da kırıyorlar ama Avrupa'da yani bizim ligimizin altında gibi gözüktüğümüz veya biz öyle zannettiğimiz lig takımlarından basit bir sıradan takımlardan bile üçer dörder gol yiyip geri dönüyorlar. Bu konuyla alakalı bir şey söylemek ister misin? Çünkü biz yani sürekli işte yabancı sınırı şu olsun, o bu olsun falan diye konuşuyoruz. Ama asıl problemimiz altyapıya bakmamız diye düşünüyorum ben. Bu konuyla alakalı da görüşünüzü merak ediyorum.
Altyapı dediğim gibi çok kapsamlı bir konu. Yani altyapıya sadece bir kulüp bakış açısı değil. Türkiye'de bir kere altyapının devlet politikasının olması gerekiyor. Çocuklar sahalara ulaşamıyor, fark etmiyor yani. Hani bir takımın sahasına ulaşmaya kalksa yarım saat belki yol gidecek. Yani kendi mahallesinde, kendi semtinde, kendi bulunduğu ortamda en yakın yerde sahalar olacak ki çocuklar herkes gidebilecek. Bugün okuldan çıkan çocuk yarım saat yol var diye antrenmana gidemiyor mesela. Gelişemiyor. Çok yetenekliyiz. Bunun için çok ciddi anlamda devlet politikası olması gerek ki artı kulüplerin el atması gerek. Ama maalesef bu konuda hiç kimse yapmıyor. Çabalamıyor da. Dışarıdan milyon eurolara verip getiriyoruz. Getirdiğimiz oyuncuları da bizim sistemimize dahil ettiğimizde ki gelen oyuncuların birçoğu doymuş oyuncular. Doymuş oyuncular yani. Doymuş oyuncular geldi bugün Türkiye'de çok fazla kendilerini sahaya vermiyor. Kalitelerini yansıtmıyorlar sahaya. Yansıtmadıkları için futbolumuz zaten içeride çok göz kamaştırıcı değil. Yani Süper Ligimizin kalitesi çok yüksek değil, çok düşük. Yani marka anlamında oyuncu markasında fena değil, onda sıkıntımız yok. Ama oyun kalitesi düşük olduğumuz için kendimizi kandırıyoruz. Devamlı saha içindeki taktikleri hiç konuşmuyoruz bakıldığı zaman. Hiç kafa yormuyoruz. Onları hiç eleştirmiyoruz. Sadece VAR sistemindeki hakem hatalarından başka konuştuğumuz hiçbir şey yok. Bir yapı var deniliyor. Hangi yapı olduğunu da biz bilmiyoruz bakıldığı zaman yani. Hep o yapıdan bahsediliyor. Onun içerisinde dönüp dolaşıyoruz. Ondan sonra Avrupa'daki herhangi bir normal bir takım, çünkü sistemleri var. Sadece sahaya odaklanmış bir takım. Gelip biz çok da rahat yenebiliyor. Futbol çok hızlandı. Atletik performans çok önemli artık futbolda.
Yani işte bir maçta 12, 13, 14 kilometre koşmak gerekiyor bakıldığında. Ve Avrupa'da çok genç takımlar var. Yani çok dinamik takımlar var. Biz maalesef genç oyuncuları almak yerine doymuş oyuncuları alıyoruz. 34-35 yaşında, 30 yaşındaki Avrupa'daki doymuş oyuncuları Türkiye'ye getiriyoruz ve onlardan verim bekliyoruz. Mümkün değil, verim alamayız onlardan. Tam tersi bizim takımlarımızın temposunu düşürüyorlar. Temposunu düşürüyorlar. Belki yaptıkları birkaç asist olabiliyor. Belki attıkları goller olabiliyor. Sadece göz boyamak oluyor ama nihayetine bakıldığında o takım şampiyon olamıyor. Sorun yaşıyor. Sadece bir takım şampiyon oluyor. Bunun örneğini Fenerbahçe'de verebiliriz. Bunun örneğini Beşiktaş'ta da verebiliriz bakıldığında. Yani ama kulüpler veya Türk futbolu olarak şapka önümüze koyup düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum ama maalesef hiçbirimiz konuşuyoruz ama icra geldiğinde hiçbir şey yapmıyoruz.
Maalesef. Evet, Barış Bey demiş ki iyi akşamlar, iyi yayınlar. Serdar Hoca'nın hedefine göre Petrolspor sezonu kaç puanla tamamlar?
Puan hesabını inanın hiç yapmıyoruz. Hiç bakmıyoruz. Geçen yıl 80 puan aldık biz. Şampiyon olamadık. Normalde 72 puanla şampiyon oluyor bu ligde biliyorsun yani.
Doğru.
72-74 arası veya 70-74 arası şampiyon oluyor. Geçen 80 puan aldık. Çok da ciddi başarı yakaladık. Bakıldığında şampiyon olamadık. O yüzden puanın çok fazla önemi yok. Yani biz maç maç gidiyoruz. Alabildiğimiz bütün maçlar talibiz tabii, ne kadar alırız bilmiyoruz yani. Olaya öyle bakmak lazım. Şu kadar puan alsak şampiyon demek çok da doğru olmuyor geçenki olaydan sonra. <laughs>
Peki. Hocam Batman şehrinin takıma ilgisinden memnun musunuz? Petrolspor taraftarı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya zaten iç sahada uzun zamandır bir rekorumuz var biliyorsun. Bizden öncesi de var. Sadece bizimle beraber değil yani. İki öncesine dayanıyor. Üçüncü lige dayanıyor. Bunun en büyük payı tabii ki taraftara aittir bakıldığı zaman. Çok ciddi taraftar kitlemiz var. Tribünlerimiz doluyor. Bu yıl biraz sıkıntımız var Passolig'den dolayı da. Onu biraz daha tam aşamadık bakıldığında. Onu tam açtığımızda yine dolacaktır. Umarım Ankara Gücü maçında o konu tam aşılır. Tribünlerimiz tam dolar. Çok ciddi herkesin yani marka değeri Petrolspor Batman'ın şehrin öyle söyleyelim yani. Marka değeri olduğu için herkes çok düşkün. Dışarı çıktığınızda çok ciddi bir şekilde ilgi alaka var. Bizlere de futbolcularımıza da. Şehirde her yerinde bayraklar var. İşte başarı dilekleriyle donatılmış afişler var bakıldığında. Yani şehir hazır. Bize bunu yerine getirmek düşüyor sadece.
Peki yani. Hocam programımızın sonuna geldik. İzleyenlerimize, taraftara, camiye son sözleriniz, son mesajlarınız ne olur?
Yani şöyle, biz bir takımız. Ben bunu hep söylüyorum. Biz sadece bir takım derken teknik heyet, yönetim ve futbolculardan oluşmuyor. Bu Batman şehrinden oluşuyor. Taraftarımız da bizim takımımızın içinde. Medyamız da bizim takımımızın içinde. Biz hep beraber bir takımız. Biz hep beraber el ele olduğumuz müddetçe, birlik beraberliğimizi bozmadığımız müddetçe, içimize nifak tohumları Sokmadığımız müddetçe bu takımı şampiyon yapacağız inşallah. Hep beraber el ele. Onların desteğini her zaman hissettik. Bundan sonra da hissetmek istiyoruz. El ele kol kola inşallah bu takımı şampiyon yapmak istiyoruz.
Pekala. Hocam çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet sevgili Motto Futbol seyircileri, yayınımızın sonuna geldik. Batman Petrolspor Teknik Direktörü Serdar Bozkurt canlı yayın konuğumuzdu. Hocamıza ve izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyor olacağız. İnşallah bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle herkese iyi akşamlar diyoruz.